İsveç terör örgütlerinin zaten kuluçka merkezi. Parlamentolarında teröristleri getirip orada bunları konuşturtuyorlar. Özel davetler çıkartıyorlar. Hatta hatta P K K yanlısı teröristler var parlamentolarında. NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Çünkü NATO o zaman bir güvenlik örgütü olmaktan çıkar, teröristlerin adeta temsilcilerinin yoğunlaştığı bir yer haline gelir. Buna evet demek mümkün değil ve bir sokulduğumuz yerden bir daha sokulamayız. Kusura bakmasın.
İsveç P K K'nın Avrupa'daki mağarasıdır. Kandil Dağı neyse Stockholm aynısıdır.
İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş'un Kuzey Atlantik Antlaşması'na İsveç Krallığı'nın katılımına ilişkin protokolün onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi açık oylama sonucu. Oy sayısı üç yüz kırk altı, kabul iki yüz seksen yedi, red elli beş, çekimser dört. Katip Üye Asu Kaya, Osmaniye Milletvekili. Katip Üye Rümeysa Kadak, İstanbul Milletvekili.
Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.